Bir de hocam şu şekilde bir şey gördük. Yine uzmanlık alanı ilk yardım olanlar ya da orada bulunan doktorlar şöyle yapıyorlardı. Bu şekilde özellikle gösteriyorum. Gösterilerek anlatılan şeyler çok daha akılda kalır. Şu şekilde mesela yavrularımızın bir hanımefendide gördüm. Kurtarıldığında dudaklarını ıslattılar. Yani böyle bir şişeyi tutup da ağzından su dökmediler. Burayı da bir açıklığa kavuşturalım.
Doğru.
Bu bir. Bir de hocam bununla bağlantılı, özür diliyorum sözünüzü bölmüş olmayayım.
Doğru.
Diyelim ki kişi mutfakta yakalandı depreme ve Allah vermesin bir göçük oluştu. Yanında da su var. Göçüğün altındayken onun su içmesini minik miktarlarda öneriyor musunuz diye böyle iki tane bağlantılı soru sormuş olayım size efendim. Buyurunuz.
Evet. Şimdi ikinci sorudan başlayayım.
Buyurun.
Mutfakta veya su bidonun yanında da yakalanmış olabilir. Şimdi o durumlarda sizin ne zaman çıkaracakları tam belli değildir.
Hı.
Eğer kesin bir bilginiz yoksa üzerinizde ne olduğu da belli değildir. O nedenle suyu idareli kullanmakta fayda var. Suyu bir anda çok fazla içtiğiniz zaman bu beni çok etkileyecek demeyin.
Hı.
Suların azar azar içmesi bu su içme reflekslerini düzenler. O yüzden biz bir anda 1 litre su içtiğimiz zaman tamam susuzluğumuz doyar ama 2 yudum içtiğimiz zaman da doyar.
Hı.
Buna tespit edebilirsiniz, deneyini yapabilirsiniz. O nedenle az az içip süreyi uzatmakta fayda var. Bir anda çok içip hepsini idrara çıkarmanın hiçbir anlamı yoktur.
Hı.
O yüzden yarım bardak, dörtte bir bardak içe içe vakit kazanmanız lazım.
Anladım.
İkincisi, çocuklara veya daha çok yaşlılara o sistemi yaptığını gördüğünüz zaman herkes için dudakların ıslatılması gerekir. O bir kere susama refleksini bir miktar rahatlatmak içindir, kişiyi rahatlatmak için.
Hı.
Çünkü bir insana bir insana bir molozun altından çıktığı zaman, ağzına direkt su verildiğiniz zaman o sırada ağzında veya boğazında olan bütün yuttuğu şeyleri akciğerine de gönderebilir, içeriye de gönderebilir.
Çok doğru.
O yüzden bir yandan suya yüklenmemek gerekir.
Çok doğru.
Çünkü bilinç kaybı da vardır. Kişi de sonra uyanmış olabilir. Fakat boğazında ne olduğunu kendisi bile bilmeyebilir. Bir sürü toz dolmuş olabilir ve bu tozların birçok kısmı akciğere gidebilir. Ve susama refleksi birden hepsini içine alacak şekilde panik yapabilir.
Hı. Doğru.
O nedenle ağızdan su verme işini yavaş yapın, çok yavaş.
Doğru. Hı. Çok mantıklı.
Ama damardan sıvı verme işini çok hızlı.
Anladım.
Anlatabildim mi? Çünkü damarla ilgili bir akciğer sorunumuz yoktur.
Tamam. Hı hı.